Teslim edelim o zaman.
Teşekkür ederim.
Peki, kolay gelsin.
Ee, onun dışında ne gelişme oldu? Alpan Bey ilk programda isme takılmıştı. Değerlendirdik. Yeni alabileceğimiz bir iki isim aldık. Şu an söylemek istemiyorum.
Ah.
Ama belirtmek istediğim özellikle bir şey var. Ee, biliyorsunuz ki Bir Fikrin Mi Var sponsorları veya Doğu Batı sponsorları veya Ayşegül'ün Günahane sponsorları diye yazıldığı noktada e, direkt sitemiz yedi yüz yetmiş iki bin ziyaretçi almış. E, bunu belirtmek istedim. E, onun dışında ilk programda maalesef belirtemediğim ama şu an e, önünüzdeki sunumlarda gördüğünüz demo versiyonunu hazırladık. Eğer girme imkanınız varsa tabii ki sevinirim. E, girdiğinizde Alpan Bey'in ilk bölümde anlattığı sistemin tamamı orada aslında var. Yani Hürrem'in yüzüğünü de şu an Bir Fikrim Mi Var jürisinin oturduğu koltukları da alabiliyorsunuz. Şu an demo versiyonu. Ee, onun dışında küçük bir anket yaptık. Bu ankette e, halen anketimiz devam etmesine rağmen e, hedef kitlenin yüzde seksen altısının bayan olduğunu, yüzde altmış üçünün on dokuz otuz beş yaş arası olduğunu, e, iki yüz elli liraya kadar harcama yapabileceklerini ve yüzde altmış üçünün evet ben bunu alırım veya alıyorum dediğini gördük. E, bizi biraz şaşırttı işin açıkçası. Yani oran bize bile biraz yüksek geldi. Bu noktada hemen e, gazete manşetlerine baktık.
Bu arada beni şaşırtan bir, bir, bir veri daha burada. Yüzde elli bir haftada üç ila beş dizi seyrediyor.
Türk insanları diziyi seviyor.
Wow.
üç saatten, üç saatten bir dizi üç saat yani.
Şaşırtıcı. Yani ben hep onu diyorum. E- eğitmek istediğimiz şeyleri dizilerin içine koysak yeter zaten. Okula gitmeye de gerek yok.
Kesin.
Dediğim gibi sadece gazete manşetlerimiz zaman Hürrem'in yüzüğünün bir milyon adet sattığını, Bihter'in geceliğini beş yüz bin adet sattığını gördük ki bunu açıklayan Mücevher İhracatçıları Birlik Başkanı. Tabii yirmi dört bin dolarlık yüzükten bahsetmiyoruz herhalde. Yani bir milyon mutlaka imitasyonları da vardır. Ama gene de çok ciddi bir rakam. Ee, bu noktada e, projeye aslında hemen başlayabiliriz. Yani yapımcı, sponsor, biz ve yatırımcıyla e, bir de bol miktarda para sayma makinesine ihtiyacımız olacağını düşünüyorum.
Niye para sayma makinesi?
E, paraya dokunamadıktan sonra
Niye burada mobil payment'la ilgili arkadaşımız oturuyor?
Emre Bey.
Niye nakit çalışıyorsun abi kredi kartıyla çalışmak varken?
Ödeme sistemi koyarız.
e, paraya da biraz dokunmak lazım diye düşünüyorum.
Bu arada yanlış hatırlamıyorsam üç dört yıl önce Etohum'un ilk on beşine giren bir model vardı.
T V'de gördüm, aldımdı. Yanlış hatırlıyor olabilirim ismini ama neden olmadığını ben onun merak ediyorum.
Yok, başka bir firma o. Sizle biz e, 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 şöyle söyleyeyim.
Acaba orada ne sıkıntı yaşadılar?
E, ben <clears throat> sizle kalktım bir de e, projenizde ileri bir noktaya götürdüm. Tabii bol bol e, azar işittik yani şeyden, e, piyasadan.
Kimden?
Yani ya, ya işte Alpan Bey biz daha önce yapmıştık falan.
Niye?
Ondan sonra siz geldiniz yaptınız ama biz daha önce işte iki tane firma ismi var. Şimdi burada vermeyeyim.
Bir tane firma var.
Ee, onlar daha önce yaptıklarında iş, e, iddia ediyorlar. Hatta biz daha ilerisine götürdük bu arkadaşımız daha olayın başında falan diye de.
E yapsınlar, para kazansınlar o zaman.
<laughs> e, yani belki on, hayır, onlar sordu da arkadaşım, onlar olabilir yani.
Onlardır muhakkak. İşte hani onların yapamayıp sizin yaptığınız ya da belki de daha sektörde hazır olmayabilir o dönem. Yani bir öngörünüz varsa ben duymak isterim.
Şimdi e, işi doğru zamanda yapmak önemliydi. Dediğiniz projeleri biliyorum tabii ki. Ama şu an baktığınız zaman kontrol etmek çok son derece kolay. Şu an yoklar, biz buradayız.
Burada Ümit Bey, ben size niye yapamadıklarını söyleyeyim. Ya benim şirketime de bugüne kadar dört tane böyle başvuru gelmişti yıllar boyunca. Kimse yapımcı, tedarikçi ve ondan sonra da e, bu şey lojistik işini çözemedi. Bunu senkronize etmeyi. Yapımcı bir taraftan anlaşmanız lazım. Sizin adamlarınızın sürekli o dizi setinde fotoğrafları çekip o ürünleri ekrana yüklemesi lazım. Sonra da o e, ürün tedarik eden firmalardan perakende fiyatı, indirimli fiyat, stok bilgisini sürekli güncelleyen inanılmaz ve bunu her dizi için her e, akşam, her hafta yapan inanılmaz bir tedarik lojistik e, ekibi lazım. Ha günün sonunda ne kazanacaksınız? Milyonlar olabilir. E, ama bir taraftan da e, o alanda da çok büyük siteler var. Aslında burada sözü uzmanımıza bırakmak istiyorum. Belki o da bazı e, sorular soracaktı size. Böyle ilerleyelim.
Sorular, aslında sorularım vardı ama bu açıklamadan sonra yeterli geldi. Belki öneri, birkaç önerim olabilir. Birincisi iş modelini oturtmak gerekiyor diye düşünüyorum ve üç yolu olabilir aslında. Şimdi web sitesinin ismini değiştirmekten bahsettiniz ama anladığım kadarıyla tıklanma oranınız yüksek şu an için, değil mi?
Oldukça.
Nasıl bir B planınız var? Kendinizi yeniden tanıtmanız gerekecek. İki yıllık bir ziyaretçiyi tekrardan yeni siteye çekmeniz gerekir. Onunla ilgili bir planınız var mı?
Şimdi onu ben açıklamak gereğini hissettim. Çünkü ilk bölümde Alpan Bey üstüne basa basa ismi kötü olmasına rağmen biz gene de projeyi seçtik demişti. Ona istinaden açıkladım. Yani e, bugün e, eğer beş milyon dolar verecek bir yatırımcı varsa ertesi gün değiştiririm.
Ben bir şey değilim ki yani.
Yani lansmanı yapmak kolaysa sıkıntı yok. Ama tabii ki yani e, değerli jürinin söylediklerini de biraz kale almak lazım. Ama açıklamayı da ben o yüzden yaptım. Yani yedi yüz yetmiş iki bin kişi bizi bu şekilde bulmuş.
Şöyle bir şey olabilir. Dünyada yapılan örneklerine baktınız mı veya durum nedir tespit ettiniz mi bilmiyorum ama e, iki iş modeli olabilir.
Baktım.
Bir tanesi daha kolay. Direkt e-ticaret yaparak e, web sitenizde yapacağınız anlaşmalar ki lojistik sorunu çözebilirseniz tabii. E, web sitenizden direkt ürün satışı yapabilirsiniz. Ee, insanlar da oradaki o ürünleri belki dizi yayınlandığı zaman veya hemen ilk bir saat içerisinde satın alırlarsa daha uygun bir fiyatla alırsa zaman ilerledikçe fiyat da yükselip ona göre belli bir yoğunluk yaşanabilir. Firmalar da bunun getirisini görmüş olurlar. Çünkü insanlar hemen yığılıp da o ürünü daha uygun almak isterlerse sponsor da aslında istediği şeye ulaşmış olacak. Bu birincisi ve belki çok fazla yatırım hani istemeyen bir örneği olabilir. Ama ikincisi ki sizin gitmek istediğiniz nokta zannedersem sizi izlemiştim Alpan Bey sunumunuzu yaparken. Ee, orada da ciddi bir altyapı gerekiyor ee, ve mobile aslında uyarlamanız gerekir diye düşünüyorum. Augmented reality diye bir kavram var çünkü artırılmış gerçeklik. Tableti dizinin e, üzerine ya da televizyon üzerine tuttuğunuz zaman hemen e, detayları alabilirsiniz. Mesela işte, mesela işte Tamay Hanım'ın giydiği kıyafet şeklinde bana eğer detay gelip ve ben mobil üzerinden bunu satın alabilirsem başarılı olabilir. Ama burada da internet sitesi değil aslında mobil aplikasyonlar. Mobile yönelmenizi tavsiye edebilirim. Ve belki siz bir web sitesi değil ama televizyonlara bunu yapan bir altyapı, teknolojik alt firması olabilirler belki bu anlamda. Bunu dünyada A B C yaptı. iki bin on bir Oscar ödül törenlerinde indirdiğiniz aplikasyonla stage arkasını, sahne arkasını görme imkanına sahip oldunuz. Belki bu teknolojiyi üretebilirsiniz.
Aslında dizilerde bu e, e, Körfez ülkelerinden gelenler, e, ziyaretçiler çok dizilerin çekildiği mekanları merak ediyor. E, ve e, özellikle ürünlere sipariş verebilecek olanlar onlar. Yani sizin ürün gönderecekseniz oralara göndermeniz gerekiyor. Aslında bütün bu dizilerin e, şeyleri e, ile anlaşma yapan, on diziler için üretim yapan firmaların üstünde bir yapı olabilirsiniz. Yani her dizi için çünkü üretim yapan birçok firma var. Anlaşma yapmış. Ne bileyim işte yatak takımı yapıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Siz onun üstünde bir yapı olabilirsiniz. Yani bunu da göz ardı etmemeniz gerekiyor. Dizi filmi setini de içinde bulabilirsiniz. Yani firmayla daha geniş bir, yapımcı firmayla daha geniş bir anlaşma yapma şansınız olabilir.
Ümit Bey çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz Ümit Bey.
<laughs> Diğer adaylarımız için de vaktiniz önemli.
Kolay gelsin.
Çok sağ olun.
altmış beş yıldır dış ticaretteki çözüm ortağınız Bilin'in sunduğu Bir Fikrin Mi Var devam edecek.
Bütün bu operasyon köstebek avıydı.
Oyun basit.
Langley'deki C I A merkezinde mi?
Ödeme teslimatta.
İçeriye sızmak mümkün değil. Düşündüğünden çok daha kötü.
İçin birçok arka tarafta destek sağlıyoruz. Bir yerlere götürüyoruz. Benim faaliyette bulunduğum grup girişimlere yatırım yapan da bir grup. Despers'ı belki tanıyorsunuzdur. Türkiye'de de çok ciddi yatırımları var. E, o yüzden hemen bu çeklerin ardında da iletişim bilgilerinizi alıp elimden geldiğince e, iş yapış şeklinizi bir şekilde bir level, iki level daha yukarıya taşımaya çalışacağız biz. E, Herbal e, A T M'i, gerçi A T M değil galiba artık ama buraya davet edebiliriz üçüncülük ödülü.
Süleyman Bey'i alkışlarla alalım.
Süleyman Bey, şöyle takdim edeceğim size.
Süleyman Bey, geldiniz, şifa dağıttınız.
Umarım, evet, biz de size.
<laughs> Ne kadar güzel.
Hayırlı uğurlu olsun. Tekrar tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ve sırada yüz bin liralık.
yüz bin liraya kadar sıfır komisyonla olan ürünümüzü de e, dizi sponsorları nokta com'a vermek istiyoruz. Umarım çok kısa zamanda yüz bin lirayı doldurursunuz. <laughs> Başka e, işbirlikleri içerisinde de bulunuruz sizinle.
Evet, bunu sizin iyi değerlendireceğinizden eminim.
Şöyle takdim edeyim.
İlla ki parayı saydırmayacaksınız.
Parayı saydırmıyoruz. Kredi kartı.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Evet, tebrik ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ve sıra geldi en büyük ödülümüze.
Evet, yine online tarafta özellikle çok destek olabileceğimizi düşündüğüm bir arkadaş. E, ParkMe'yi buraya davet etmek istiyorum ben.
Fark Bey.
O, o işe ödemeyi de bağlarsak gidecek çok yol olduğunu düşünüyorum.
Evet, kendi arkadaşımız zaten toplumsal bir soruna cevap bulmuş gibi bir şey burada.
Evet, kesinlikle.
Onun için
Benim sorunuma <laughs> özellikle çok ciddi bir problem. Evet, şöyle takdim ediyorum.
tebrik ederim.
Güle güle harcayın.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Evet, tebrikler.
İyi çalışmalar.
Evet, e, Türkiye'ye katkılarından ve desteklerinden dolayı çok çok teşekkür ediyoruz efendim.
Biz teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.